Arkadaşlar yeni bir videodan daha merhabalar. Mustafa ben. Ee, görüşmeyeli iyisinizdir inşallah. Biraz ara verdik videolarımıza, işlerimiz olduğundan dolayı. Evet, en son yapmış olduğumuz, yapmış olduğumuz işlemlerde sizler de biliyorsunuz seksenlik bir karbüratör attık motor üzerine. Ee, seksenlik piston var zaten üzerinde. Bunun dışında biraz hava ayarıyla oynadık. İğne ayarıyla ve benzeri işlemler yaptık. Şimdi ekranlarınızda birazdan göstereceğim size rampa. Hemen şöyle göstereyim. Evet. Rampamız bayağı bir dik. Bakalım bu e, ekranlarınızda görüldüğü rampada e, motorumuzun, YUKİ Enzo'muzun performansı nasıl olacak? Hep birlikte görelim ve test edelim arkadaşlar. Evet, şimdi dönüyoruz. Evet. Evet arkadaşlar, rampayı şu anda çıkmaya başlıyorum. Siz de görün şöyle. Evet, rampam bu arkadaşlar. Son süratte. Ee, şu anda rampaya çıkıyoruz. Dik rampa arkadaşlar. Bayağı bir dik. Evet. Evet, bitmek üzere rampamız. Ve rampamız bitti. Kilometremize baktığımız zaman çok rahatlıkla, bakın şunu da söyleyeyim şimdi. Ben kilo olarak biraz ağırım açıkçası. yüz on kiloya yakın bir ağırlığım mevcut. Ee, ne yaptık? Ee, otuz, otuz kilometre hızla çok rahatlıkla dimdik rampayı çıkabildik arkadaşlar. Ee, farkı oldu mu bence çok iyi fark etti. Daha öncesinde bu kadar fark etmiyordu arkadaşlar. Ee, dediğim gibi ciddi oranda gerçekten de fark etti. Ee, siz de ekranlarınızda da görüldüğü üzere seksen C C'lik karbüratörle bayağı bir işlem gördü arkadaşlar. Tek başıma yüz on kiloyla o dimdik rampaya, ama bayağı bir dikti, siz de gördünüz zaten ekranlarınızda, otuz kilometre hızla çıktım. Ee, tavsiye ederim seksen e, C C'lik e, karbüratör alıp da takmanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Tabi iğne ayarıyla yine bir oynama yapacağım. Tabi bunu da videosunu atacağım arkadaşlar. Şu an e, Bursa sokaklarında güzel bir gezintiye çıktık. Aynı şekilde devam ediyoruz. Evet, Bursa'nın Nilüfer Ataevren ilçesindeyiz. Ee, nereye gitmiştik? İşlerimiz vardı. İşlerimizi halletmeye gittik. Evet, bir rampa daha çıkacağım arkadaşlar. Tabi bu diğersi gibi dik değil. Hemen yine ekranlarınızda göstereceğim size. Yine bir rampa testi yokuşu yapalım birlikte. Bakın rampam bu arkadaşlar. Şimdi gazımızı verelim. Hep birlikte yine bir bakalım kaçta çıkacağız. Ama yani rahatlıkla yine e, kırkı görür gibi duruyor arkadaşlar.
Biraz daha eğim fazla gibi mi acaba? Evet, yine otuzda. Gayet iyi çıkıyorum arkadaşlar. Yani bir seksen cc'lik, seksen cc'lik karbüratörle gayet iyi çıkıyorum. Tabii ilerleyen zamanlarda bunda bir baga değişimi de yapacağım. Baga değişimi yaptıktan sonra da testini gerçekleştireceğim. Yo, rampaları şu anda dediğim gibi hiç zorlanmadan çıkabiliyorum. Motorun hızlanması performans olarak bayağı bir arttı karbüratörden sonra, onu da belirtmiş olayım size. Evet. Rampa aşağı sallanıyorum. Zaten kendi otomatikman gidiyor. Arkadaşlar rampa testim bu kadardı. Ee, karbüratörün etkisi oldu mu? Bana sorarsanız çok iyi oldu. Önerir misiniz? Evet, öneririm açıkçası. Tabii bagat değişimi, bir de iğne ayarını tam yapayım. Ondan sonra tekrar bir video çekeceğim. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olursanız sevinirim. İyi günler arkadaşlar.